Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine muhteşem bir ritüelle sizlerleyim. Nedir bugünkü ritüelimiz? Bolluk, bereket, bol para akışı, bol kazanç, zenginlik ve maddi anlamda şansınızı açmak, arttırmak için yapacağımız bir ritüel. Nedir bu ritüel için ihtiyacımız olan şeyler? Şöyle göstereyim canlar. Bir madeni para. Miktarı önemli değil. 10 kuruş, 50 kuruş, 1 lira olabilir. Bir madeni paraya ihtiyacımız var. Bir defne yaprağı. Bu olmazsa olmaz. <laughs> Bir tane defne yaprağımız. Küçük olursa iyi olur. Yani hani siz kendiniz ayarlayın ve üzerine yazı yazacağımız için bir kurşun kalem canlar. Kabuk tarçın, şöyle kuru kabuk tarçın. Hepsini kullanmayacağız. Bir miktar kıracağız. Ben sadece göstermek için getirdim. 7 tane buğday tanesi. Yani şu marketlerde satılan olur. Buğday, aşurelik buğday ya da dövme diye satılıyor ya, onlar olur. Ha diyorsanız ki evde yok, ben hani bulamıyorum. İri bulgur tanesiyle de yapabilirsiniz canlar. 7 tane iri bulgur tanesi de kullanabilirsiniz. Bir de son olarak şöyle bir kese. <laughs> Benimkisi biraz süslü ama evde bu vardı. Hani bunu kullanmak istedim. Siz kendiniz dilerseniz alabilirsiniz. Dilerseniz kendiniz böyle bir bezi büzüp yapabilirsiniz. Hani altlarını dikip üstünden bir ip geçirip yapabilirsiniz. Ama ne kadar küçük olursa sizin için o kadar iyi. Saklanması açısından, yani ritüelin sonuna doğru açıklayacağım nasıl saklayacağınızı. O açıdan ne kadar küçük olursa o kadar iyi. Ben evde bu vardı, bunu kullanmak istedim. Siz de hazır bir kese kullanabilirsiniz. Kendiniz yapabilirsiniz. Yalnız burada dikkat edeceğiniz şey, rengi kırmızı olabilir, turuncu olabilir, yeşil olabilir, mor olabilir canlar. Açık bir renk beyaz olabilir. Dikkat etmeniz gereken şey siyah ya da kahverengi olmaması. Lütfen siyah ya da kahverengi olmasın. İçi de gözükebilir. Hani kumaş olmayabilir, tül de olabilir. Fark etmez. Ama koyu, yani çok koyu ve siyah ve kahverengi kullanmamanız gerekiyor. Şimdi öncelikle ben tütsümü yaktım. Mekanı arındırdım. Her zamanki gibi, her ritüelimden önce yaptığım gibi. Size de tavsiye ederim. Mekan arındırmak ve kendinizi arındırmak bu tarz ritüellere başlamadan önce enerjinizi yükseltecektir ve ritüelinizi hızlandıracaktır. Herhangi bir tütsü yakabilirsiniz. Defne yaprağını tercih ederseniz iyi olur bu ritüelde. Tarçın yakabilirsiniz. Yine tarçını tütsüleyebilirsiniz. Ve varsa adaçayı birazcık tütsülerseniz çok iyi olacaktır canlar.
Ve yani her zaman söylediğim gibi bunu da söylüyorum. Söylemeden geçmeyelim. Bu ritüeli böyle sakin bir zamanda, yani hani bölünmeyecek bir şekilde, çünkü bunda da odaklanmanız gereken şeyler var. Bölünmeyecek bir zamanda, hani böyle sakin bir zamanda yaparsanız çok daha iyi olacaktır. Şimdi gelelim ritüelimize. Hemen başlayalım. Şimdi öncelikle defne yaprağımı alıyorum. Kurşun kalemimi de alıyorum. Bu kuru bir yaprak olduğu için çok fazla bastırmayacaksınız. Bunu hani bastırırsanız kırılır canlar. Siz ne istiyorsunuz? Öncelikle o. Kendinize sorun. Zenginlikse buraya böyle hafif bir şekilde yazsanız, yani yazsanız yeterli. Buraya zenginlik yazıyorsunuz. Bolluk bereketse bolluk bereket yazıyorsunuz. Çünkü ikisi farklı şeyler, aynı şeyler değil. Mesela bol kazançsa, işte atıyorum iş yeriniz var. Kazancından memnun değilsiniz. Bol kazanç istiyorsunuz. Buraya bol kazanç yazıyorsunuz. Para akışı diyorsanız, hani diyorsanız ki ben bolluk berekette sıkıntım yok. Hani bolluk bereket evimde de var, hani hayatımda da var ama para akışında sıkıntım var diyorsanız buraya para akışı yazıyorsunuz canlar. Siz kalbinize sorun onu. Neyi istiyorsunuz? Hani bu ritüelde neyi arttırmak istiyorsanız buraya onu yazacaksınız. Yani zenginlik yazabilirsiniz. Zenginlik biraz daha geniş bir kavram. Hani hep hem para, hem hediyeler, hem nasip, hem kısmet, hepsini çeker, hepsini alır içerisine. Sadece para diyorsanız para akışı yazabilirsiniz. Hani ona ihtiyacınız olabilir. Ödemeniz olabilir. O yüzden hani para akışı işte falan yazabilirsiniz. Hani sıkıntı değil. Ben buraya bolluk bereketi tercih edeceğim. Ya hani siz kendi kalbinize sorun artık. Zenginlik de yazabilirim. Gerçi zenginlik yazalım isterseniz. Zenginlik yazıyorum. Dikkat edin, yaprak kırılmasın. Şuraya yazdım. Görünmüyordur ama burada dikkat etmeniz gereken şey yazarken kırılmasın. Sonra zaten kırılacak canlar bu. Yani hani kesenin içinde kırılabilir. Hiç sıkıntı değil. Ama yazarken kırılmasın. Şöyle madeni param var. Şu tarçından, çubuk tarçından, tabii ki bunun hepsini kullanmayacağım. Şöyle minnacık bir şey kıracaksınız, alacaksınız bunu. Minicik bir şey. Bunun işim bitti. Ve 7 tane buğday tanesi. Açıyorum kesemi. Bunu koydum. Parayı koydum. Tarçınımı koydum. Ufak olabilir. Ve burada saymıştım. 7 tane buğday tanesini de içine koyuyorum canlar. Koyduktan sonra ağzını kapatmıyoruz. Dikkat etmemiz gereken şey bu burada. Ağzı açık olacak. Ritüel bittikten sonra kapatacağız, mühürleyeceğiz kesemizi. Olduktan sonra.
Bu ağzı açık bir şekilde koyduğumuz kesemizin üzerine yine sağ elimizi, ben sağ eli tercih ediyorum. Siz solda koyabilirsiniz. Fark etmez. Nasıl iyi hissediyorsanız, nasıl enerji akışını daha iyi hissediyorsanız o şekilde davranın. Sağ elimi koydum ben. Yine şu avuç içime değmesi, diğer ritüellerimi izleyenler bilirler. Avuç içime gelmesi yeterli. Şu avuç içime gelecek. Enerji akışının sağlanması için. Dik bir şekilde oturuyorum burada. Vücudumda, bedenimde, çakralarımda enerji akışının rahat olması için dik oturmam önemli. Yani omuriliğinizin dik olması önemli canlar. Şimdi gözlerim kapalı burada. Gözlerimi kapattım. Nefes çalışması yapıyorum. Bir 5-6 dakika yapmanız çok önemli bunu. Nefes çalışması yaparken burnumuzdan alıyoruz. Böyle yavaşça derin bir nefes. Bayağı hani önce karnımız sonra ciğerlerimiz doluyor, şişiyor. Ve 3 saniye kadar bekletip yavaşça ağzımızdan bir muma üfler gibi hepsini üflüyoruz. Ama yavaş bir şekilde, hani acele etmeden, sakin bir şekilde. Burada amaç bedeni gevşetmek, bedeni rahatlatmak. Burada amaç zihninizi boşaltmak. Nefes çalışması yaparken lütfen nefesinize odaklanın. Nefese odaklanın, acele etmeyin. Yavaşça tüm bedeninizin, tüm zihninizin boşaldığını, tüm bedeninizin gevşediğini hissedin canlar. 5-6 dakika nefes çalışmamı yaptım. Bittikten sonra gözlerim kapalı, tabii onu söyleyeyim, açmıyoruz. Ben şeyi düşünüyorum, imgeliyorum. Gökyüzünde gözümün alabildiği en yukarıda diyelim bir kapı var. Bir kapı düşünüyorsunuz. Bu kapıyı görün. Bu kapının ayrıntılarını görün. Mesela işte kolunu, rengini falan her neyse kapıyı görün. Sonra bu kapı açılıyor. Ve bu kapının içinden böyle yeşil, muhteşem parlak bir ışık size doğru geliyor. Gökyüzünden o kapı açıldı. Oradan böyle bir ışık hüzmesi. Yani şey gibi düşünün bunu. Devamı gelen akan bir ışık bu. Işık koridoru gibi düşünün. Oradan sizin üzerinize doğru akıyor bu yeşil ışık. Pırıl pırıl, ilahi, şifalı bir yeşil ışık size doğru akıyor. Sonra bu ışık size gelsin, başınızın üzerine, yani tepe çakranıza gelsin ve oradan da bütün bedeninize aksın. Yavaş yavaş bütün bedeninize dolsun. Bu ışık, yeşil ışıkla doldurun tüm bedeninizi. Tüm organlarınızı, hücrelerinizi, teninizi, omuriliğinizi, çakralarınızı, tüm bedeninizi bu yeşil ışıkla dolduğunu görün. Dediğim gibi acele etmeyin. Yavaş yavaş hissedin onu. O yeşil ışığı hissedin. Gözler kapalı. Tüm bedeninizin, hücrelerinizin, teninizin dolduğunu hissedeceksiniz. Sonra bu yeşil ışığın içinden canlar, Kağıt paraların böyle bir naif bir şekilde uçuşarak size geldiğini görün. Kağıt paralar var. Bunlar bir naif bir şekilde, yani şey gibi düşünün, böyle hızlı kaos şeklinde değil de daha böyle hani yer çekimi yokmuş, daha azmış gibi. Böyle naif bir şekilde süzülerek o kağıt paraların size doğru, o ışıkla birlikte size doğru, sizin bedeninize doğru geldiğini düşünün. Ve sonra başka işte altın düşünebilirsiniz. Size kalmış <laughs> tüm altın külçe bile düşünebilirsiniz. Tamamen size kalmış. Onların böyle süzülerek o yeşil ışık içinde size doğru geldiğini düşünün. Burada mücevher düşünebilirsiniz. İmgelemenizin, niyetinizin, isteğinizin sınırı olmasın canlar. Çünkü bolluk, bereket kaynağı çok sınırsız. O sınırsız bir kaynak. Lütfen sizin istedikleriniz de sınırlı olmasın. Sınırsız isteyin, dileyin. Hepsini göreceksiniz ki olacak. Göreceksiniz ki yerine gelecek. Siz imkansız gözüyle, olmaz gözüyle baktıkça kendi enerjinizi kendiniz tıkarsınız. O yüzden sınırsızca imgeleyin, sınırsızca niyet edin, sınırsızca isteyin burada. Mesela mücevher görebilirsiniz, pırlanta görebilirsiniz. Tamamen sizin isteğinize kalmış. Ne görmek istiyorsanız paralar, işte miktar görün mesela. Oradan akan paraların miktarını görün. İşte o miktarların size doğru geldiğini, tüm bedeninizde buluştuğunu görün. O yeşil ışığın içinde sakince, huzurlu bir şekilde altın, para, yani size zenginlik neyi anımsatıyorsa o bolluk bereket enerjisi o yeşil ışığın içinde size doğru aksın. Aksın, gelsin, tüm bedeninize dolsun. O kesilmeyecek zaten, o kapıdan akacak, gelecek o. Çünkü kesilmez, çünkü sonsuz kaynaktan geliyor, esas kaynağından geliyor. Gelecek, gelecek, gelecek. Tüm bedeninizi sardıktan ve auranızı sardıktan sonra bu elimizin altında, yani bu elimiz, işte sağ eliniz, sol eliniz hangisi ise bilmiyorum. Bu keseye doğru gönderiyorsunuz o ilahi enerji dolu yeşil ışığı, o paralar, o altınlar, hediyeler, nasipler, kısmetler, hepsini gönderiyorsunuz. Avuç içinizden bu keseye doğru, kesenin içine doğru aktığını düşünün. Gönderin, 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 aksın o avuç içinizden bütün enerji, o bolluk, bereket, o zenginlik, o bol para akışı, bol nasip, kısmet, hepsi aksın. Hepsi aksın. Bol kazanç, hepsi aksın keseye. Dolsun, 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 dolsun. Mesela bak şu anda benim avuç içim kaşındı. Yani diyor ki tamam Özlem oldu. <laughs> Bana bedenim sinyal veriyor, mesaj gönderiyor. Tamam oldu diyor. Size de kesinlikle böyle bir şeyler olacaktır. Gönderin, gönderin, gönderin. Ondan sonra gönderdikten sonra elimi çekiyorum. Gözlerimi yavaşça açıyorum. Keseyi elime aldım.
Kesemi kapatmadan önce canlar 21 defa Ya Fettah, Ya Rezzak iki esmayı 21 defa okuyorum. Ya Fettah, Ya Rezzak, Ya Fettah, Ya Rezzak 21 defa okuyorum. Kesemin içine üflüyorum diye üfledim. Üfledikten sonra niyetimi getiriyorum. İşte burayı tamamen size bırakıyorum niyeti. Ama lütfen olumsuz niyet getirmeyin. Olumsuz kelime cümle kullanmayın. Burada tamamen olumlu cümleler, olumlu kelimelerle niyetinizi getiriyorsunuz. Ne diyorum? Ben kendimce bir niyet getireyim. Bu keseyle birlikte, bu yaptığım ritüelle birlikte hayatımda bol para akışı olmasına niyet ediyorum. Ve nasiplerimin, kısmetlerimin, kazançlarımın, hediyelerimin bana kolaylıkla, güzelliklerle ve mutlulukla gelmesine niyet ediyorum. Ve zenginlik enerjisini her yönüyle, her boyutuyla hayatıma sevgiyle kabul ediyorum diyorum. Niyetim bitti. Oldu, oldu, oldu. Şükürler olsun. Bismillahirrahmanirrahim diyorum. Ve kesemi kapattım canlar. Şu şekilde bağlıyorsunuz. Kapatmanız önemli bunu. Çünkü mühürleyeceksiniz de açılmayacak bu. Kapattık bunu. Şöyle bir de kurdela yapayım. <laughs> Çok süslü bir kese oldu benimkisi. Ben bunu ne yapacağım canlar? Bunu mümkünse cüzdanınızda taşıyın. O yüzden dedim ya hani küçük bir kese olursa çok daha iyi olacaktır diye. Mümkünse çantanızda taşıyın. Çantalarınıza daha kolay sığacaktır. Böyle bir bölümüne koyun. Hani böyle bir böyle düşmeyecek, etmeyecek emin olduğunuz bir bölümüne koyun. Şu gizli <laughs> bölmeleri var ya, oralar olabilir. Ha diyorsanız ki ben evimde bolluk bereket istiyorum. Evimde olsun, kilerinize koyun. Erzak dolabınızın bir köşesine koyun. Ya da işte mesela şey olabilir, takı kutunuz olabilir. İşte altın biriktirdiğiniz bir kutu ya da bir kasa olabilir. Para koyduğunuz bir kasa olabilir. Oraya koyabilirsiniz. Bunlar hep yani bu enerji için çok önemli yerler. İçindeki defne yaprağı kırılabilir. Hiç önemli değil. Artık yaptık onu. Kırılsa da bir şey olmaz. O enerji devam eder, çeker. İnanın para enerjisini, para akışını, bolluk bereket enerjisini böyle mucizevi bir şekilde çeken bir ritüel bu. Yani göreceksiniz o para kapılarının, <laughs> bolluk, bereket, zenginlik kapılarının nasıl açıldığını ve nasıl aktığını göreceksiniz inşallah. Şimdiden tüm dileklerinizin kabul olması dileğiyle inşallah böyle bolluk, bereket, zenginlik böyle fazlasıyla kolaylıkla aksın hayatınızda. Nasipler, kısmetler, bol para akışı, hediyeler kolaylıkla aksın hayatınıza ve gönlünüzce olsun inşallah. Bugünlük bu kadar. Sizleri çok seviyorum. Şifayla kalın canlar. Aşkla kalın, sevgiyle kalın, güzelliklerle kalın ve hoşça kalın. Görüşmek üzere.